Kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Şevval. Bugün yapmış olduğum kitap alışverişini sizinle paylaşmak istiyorum. Ben daha çok fantastik alanında kitaplar okuyorum ve şu an bir doygunluk geldi ve okuduğum türü değiştirmek istedim. Genelde bunu çok fazla kanala yansıtmıyorum. Çünkü benim izleyici kitlem daha çok fantastik alanına yönelik <laughs> bir kitle. Ama bu yaz itibariyle kanaldaki videolarda da bir değişikliğe gideceğim. <laughs> Ben Türk Edebiyatı okurken <laughs> biraz melankoliye bağlıyorum. Videolarımda bunu da göreceksiniz. Yani belli başlı bir nedeni yok. Ben onları okuduğumda direkt böyle açıyorum, Türk sanat müziği dinliyorum. Arkadan o çalıyor. Kitabı okuyorum. Böyle değişik şeyler düşünüyorum. Çünkü Türk bir yazarın yazdığı anlatım herhangi bir kişinin elinden geçmiyor. Olduğu gibi bize aktarılıyor ve ben anlam derinliğini daha da iyi hissediyorum. Şimdi ilk olarak aldığım yazarla başlayalım. Melisa Kesmez'den Çiçeklenmeleri aldım. Ben Melisa Kesmez'in kalemiyle birkaç yıl öncesinde tanıştım ve bayıldım. Anlattıkları duygu olarak direkt bana geçiyor ve Küçük Yuvarlak Taşlar adlı kitabı benim en en sevdiğim kitabı. Bu çiçeklenmelerde de eşi ölen bir kadının onun ardından kendinin iyileşme sürecini anlatıyor. O yüzden bunu da okumak istedim. Diğer aldığım kitap Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Cadı. Burada eşi ölen bir kadının aynı şekilde eşi ölmüş bir adamla evlenmesini okuyoruz ve bu eşi ölen adamın <laughs> karısının hortladığını okuyoruz. Yani böyle ilginç olacağını düşündüm. Diğer aldığım kitap Mavi ve Siyah. Mahmut Yeseri'den Çulluk. Burada yazarımız tütün işçilerinden halinden anlamak için bir haftalığına tütün fabrikasında çalışıyor ve orada yaşanan zorlukları da aslında gözlemliyor. Kitap 1 ve 2. kısma ayrılmış. Buradaki ana karakterdeki erkeğin ilk olarak İstanbul'da çalışma amacıyla gelmesini okuyoruz ve geldiği zaman da sevdiği bir kadın vardı. İkinci kısma geldiğimizde ise tekrar köyüne dönmesini ve ortama adapte olamayışını okuyoruz. Ben kitabın kapağını çok çok beğendim. Çok canlı bir şekilde yapmışlar. Çok hoş duracağına eminim kitaplığımda. Sonra devam edelim. Kimden devam edelim? Aylin Balboa'dan devam edelim. Ben Aylin Balboa'nın kalemiyle ilk defa tanışacağım. Bu hikaye senden uzun Osman'ı aldım. Osman metaforik bir karakterdi diye ben biliyorum. Ama hiç daha derin bir şekilde dünyasına adım atmadığım için kesin bir cümle kuramıyorum. İçerisinde şu şekil görseller kullanılmış. Sonrasında külliyatını toplamak istediğim bir yazar vardı. Bu yıl birkaç yazara daha böyle yapacağım. Külliyatlarını toplayacağım. Bu kişi Cengiz Aytmatov.
Bu yazarın başka yayın evlerinden çıkmış kitaplarına da rastlıyoruz. Ben yanılmıyorsam 3 yayın evinde bunu gördüm. Fakat bir yayın evi yazarın telif haklarını vermemişti. Telif hakkı da şöyle, yazdığı eserler üzerinde yazara para gitmemişti. Ben öyle hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Toprak Ana'yı aldım. Cemile'yi aldım. Cemile inanılmaz kısa. Ve Selvi Boylum Al Yazmalım'ı aldım. Bunların kapakları çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Kitabede bir sorun yaşanmadığını bildiğim için aldım. Hani ileride de bununla sorun olur mu olmaz mı bilmiyorum ama umarım sorun yaşamayız. Sonrasında İstanbul'da işgal yıllarını aldım. Bu İş Bankası yayınlarından çıkan bir seri. Benim elimde daha önce, dur getiriyorum. Enver Paşa'nın anıları vardı. Ve 1890'larda İstanbul vardı. Ben bunu da toplamak istiyorum ve çeşitlendirmek istiyorum. Tarih okumalarını açıkçası seviyorum. Bunların içi bir de görselli oluyor. Bakın İstanbul'dan manzaralar var. Enver Paşa'nın anıları ise şu şekilde. İstanbul'u işgal yıllarını almamla birlikte artık bunlar üçlendi. Yan yana da bu şekilde duruyorlar. Diğer aldığım kitap yine Türk Edebiyatı'ndan gidelim. Reşat Nuri Gültekin'i aldım. Ya bunun hakkında aslında sabaha kadar konuşasım var. Böyle bir derin bir nefes alayım çünkü susmak istemiyorum ya. Bu nasıl anlatılır bilmiyorum. Ben bunun baskısını hiç beğenmedim. Ve İnkılap'a da hiç yakıştırmadım. Ben önceki baskısını da beğenmiyordum ve belli başlı bir süre okumak istemedim. Bekletmek istedim. Belki kapak tasarımı değişir, daha da güzel olur diye de yok yok. Yok, gerçekten yok. Böyle çağdaş daha güzel kitap kapakları yapıyorlar. Hadi onu yapmak istemiyorsun. Daha farklı bir şekilde kitap kapaklarını yapabilirsin. Bunu hiç beğenmedim. Ve kitap boyu diğer kitaplardan uzun. Mesela İş Bankası'nı elime alayım. İthaki Yayınları'nın böyle uzun kitaplar serisi var ya, aynı onun gibi. <laughs> Ya gördüm, böyle kargoyu açtım, bir hayal kırıklığına uğradım ama anlatamam size. Görmeniz lazımdı o tipimi. Bitmiyor gibi geliyor bana ya. Hadi fantastikte kaptırıyorum kendimi gidiyorum da bunlar gitmiyor. Sonrasında Yaprak Dökümünü aldım.
Bilmiyorum, umarım ekrandan size güzel gelmiştir ya da sevebilmişsinizdir. Ama inanın ben bu kapak tasarımlarını hiç sevmedim. Zaten şöyle Reşat Nuri Gültekin diye yazıyorlar ya, ya da herhangi bir X bir yazarın adını böyle kocaman bir sayfaya yazıyorlar. Ben sinir oluyorum. Yani bunu <laughs> yazanın Reşat Nuri olduğunu bilmeyen okumasın diye zorbalayacağım artık milleti ya. Anlayabiliyoruz. Bak şurada ufak bir şekilde de geçsen anlayabiliyoruz. Uf. Bir de şeyi hiç sevmemiştim ben. Kemal Tahir yayın evi değiştirdi. Adam değiştirdi <laughs> diyemem de şeyi değişti. Kitap kapakları değişti onun. İthaki'den çıkıyordu. Başka bir yayın evi aldı. Kitap evi almıştı. Yine bir yayın evi aldı. Bak onun adını hatırlamıyorum. Onun kapaklarını ekrana koyacağım. Onun kapağını da hiç beğenmiyorum. Yayın süreci, baskı süreci şöyle düşünebilirsiniz. Büyük bir pasta ve pastanın küçücük bir dilimini grafik tasarımcıya ayırmışlar. Adama demişler ki resmen ya da kadına her neyse, sen bir şey yap, sana şu kadar para veriyoruz. Adam da sanki parasını karşılığı olarak bunu yapmış gibi geliyor bana. Kocaman harflerle yazmışlar. Böyle renkleri zaten ilk gördüğümde benim gözümü kör etti. <laughs> Beğenmiyorum. Biraz özenli yapılmasını isterim. Böyle sorsam buna da çok özenilmiştir. Hani tasarımcının emeğini de hafife almak istemem de ya hoş değil. Hoş değil gerçekten. Küçük büyük herkese okutulan bir kitap ve herkesin bildiği bir kitap. Üzerine diziler, filmler çekiliyor. Yani. Diğer aldığım kitap Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Bu zaten çoğu okurun kitaplığında var. Çünkü Atatürk'ün tavsiye etmiş olduğu bir kitap. Ve ben de kitaplığıma eklemek istedim. Burada gelir eşitsizliğinin olduğu, işgallerle çevrili bir küçük bir ülkenin kalkınmasını okuyormuşuz. Tom Sawyer'ın Maceraları. Çocuk klasiklerinden ben küçükken okumuştum. Şimdi de kitaplığımda bulunmasını istedim. Diğer aldığım kitap Bir Noel Şarkısı. Bu Charles Dickens'ın yazmış olduğu bir kitap ve 3 tane yılbaşı hayaleti Noel günü huysuz aksi bir adamı ziyaret ediyorlardı ve ona geçmişini, bugününü ve geleceğini gösteriyordu. Adamın hareketleri bundan sonra değişmeye, olumlu yönde değişmeye başlıyordu. Alman dehası. Bu küçük bir tuğla. Bak şimdi yanına bak. Mükemmel duruyor. Böyle detayları var. Yaklaştırayım biraz size. Siz de inceleyin. Almanların tarihte yapmış olduğu önemli gelişmeleri aktarıyor. O yüzden merak ettim. Kurgu dışı okumalara da yer vermeye çalışıyorum zaman zaman. Bir de böyle sert kapak olduğu için ve benim kitaplığımdaki bu tarz kitapların sayısını arttırmak istediğim için bunu ekledim. Onları söz etmişken göstereyim. 19. yüzyılın siyasi tarihi var elimde. 20. yüzyılın siyasi tarihi var.
Bu ikisinde siyasi tarih anlatılıyor. Fakat burada Almanların yapmış olduğu devrimlerden tutun da teknolojilerine kadar çoğu şey anlatılıyor. İş Bankası'ndan çıkan Avrupa ve Tarihsiz Halklar var. Ve son olarak da Dünya Tarihi var. Şöyle alalım. Üçünü kaldıracağım. Diğerleri böyle ağır. Mesela böyle yan yana duruyorlar ya. Ben bunların sayısını arttırmak istiyorum. Kurgu dışı olarak da bunları görmek istiyorum kitaplığımda. Benim almış olduğum kitaplar bu şekildeydi. Umarım sizin de böyle <laughs> sevdiğiniz kitaplar olmuş olur. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.